Robot da Allah içeride.
Yok la adam o. Kesin içinde adam var.
He şey var, adam var içinde. Allah Allah. Daha
Yemedik lan sizin çirkin robotunuzu.
Şunlara bak bak. Vallahi Terminatörü bağlatırım ha. Allah Allah.
Selma nerede?
Tuvalete gittiydi, ben bir bakayım. Selma, neredesin gülüm sen ya? Tatlıları söyleyeceğiz hadi.
Geliyorum geliyorum ben de şimdi.
Kız küpelerin ne güzelmiş.
Yani Taner için taktım. Normalde o da çok seviyor. Çok yakıştırıyor da bugün bir fark etmedi.
Ya sabahtan beri ben de yanındayım, şimdi fark ettim vallahi. Böyle koşturmacadandır. Da bana bak, bu mu yoksa başka bir şey mi var? Böyle ben seni bir durgun gördüm.
Ay bilmiyorum Cemile ya. Ya Taner beni eskisi <laughs> kadar beğenmiyor galiba. Hani bu son dönemde biraz kilo aldım ya malum.
Kız şuncacık kilodan ne olacak ya? Ya hem sen hala fıstık gibisin. Ya Taner seni çok seviyor, sen bilmiyor musun bunu?
Biliyorum biliyorum da. Ne bileyim dün de böyle dolaylı yoldan sanki kilo mevzusunu ima eder gibi oldu. Ama ne bileyim ya da bana öyle geldi bilmiyorum. Belki de büyütüyorumdur yani.
Ya canım hayatım, sen her halinde çok güzelsin. Hadi gel gidelim.
Şunu de. Hadi bakalım.
Vallahi şu yolculukların var ya, en çok yemekle tatlı tatlını seviyorum ha. Yemin ediyorum. Yeme de yanında o kadar güzel ki ya.
Oh. Hazır Asuman da yok. Götür.
Ne var amcaoğlu? Asuman yokken tatlı gömen adam görmedin mi hiç?
Gördük. Gördük de senin gibi gömen görmek nasip olmadı.
Vallahi Ramazan haklı. Tatlılar çok güzelmiş. Birazcık şerbetleri fazla da olur o kadar.
Biraz şerbetli diyorsan al, al hayatım sen bunu ye gel. Gel al bunu. Bunu ye biraz şerbeti fazlaysa al. Bunu al. Gel gel. Bunu al, ver bana çatalı. Bunu kaşıkla.
<laughs> Taner ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Niye aldın kızın tatlısını? Sana da söylerdin aynısından.
Siz ne bugün ya kıtlıktan çıkmış gibi bu ne iştah?
Yok amcaoğlu şimdi öyle deme. Şimdi Selma'nın çok şerbetli dedi ya her şeyi yememesi gerekiyor. Şimdi bunun şimdi hamilelik şekeri var, tansiyonu var. Doğum sonrası kiloları var. Şimdi zaten biraz hani kilo aldı diye de üzgün, mutsuz. Ondan yani.
Aynen aynen. Ben zaten pek sevmem şekerpareyi. Bunu da yemeyeceğim, doydum.
Hayatım. Ben nasıl fark edemedim ya? Vallahi ben nasıl fark edemedim? Çok güzel olmuş.
Beğendin mi?
Beğendim beğendim. Çok güzel olmuş. Vallahi baktı ama biraz daha aldırsaydın, biraz daha kestirseydin keşke.
Neyi kestirseydin?
Ne saçlarını işte uçlarından aldırmışsın ya onu diyor.
Yok ben saçlarımı uçlarından falan aldırmadım. Kulak arkası yaptım sadece.
He, bana öyle geldi o zaman.
Sen çok uzatma da yavrum. Sen gözlerine baktıralım bir ara.
Bu kaç amcaoğlu?
Tamam tamam, Allah Allah, makara yapmayın. Tamam, kafam dağıldı yarışma falan. Hem hadi çabuk yiyin de gidelim hadi. Geç kalmayalım hadi.